Arkadaşlar, yine bir Demirci Oğlu inşaat sökümümüzü yaptık. Bir yandan taban atmalar başladı. Bir yandan söküm, bir yandan taban, kolon, tulum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Biz inşaatçılara destek olalım. Yani abone ücretsizdir. Yani ücretsizdir ya. Bir sadece abone olmanız yeter yani, o kadar. Gördüğünüz gibi emektir. Sizlerden sadece isteğimiz abone olmanız yeterlidir. Demirci Oğlu İnşaat.